Taumata fakatani hanakuvava utame tea turipukaka pikimana horonu kopoka finu akitana Tepesi nerededir? Neden böyle bir şey yaptın? A. Hawaii. B. Yeni Zelanda. C. Galler. D. Hindistan. Taumata <laughs> fakatani Mana horo no kopoka fino au ataka katani anaku vava e aka meku kaka ki mana horo no kopoka fino inu anaku vava e aka meku kaka ki mana horo no kopoka